Evet arkadaşlar. Koyunlarımızı yayıyoruz. Hava sıcak olduğundan koyunlar yayılmıyor pek. Koyunu bir dizdim şöyle. O biçim oldu. Eşekler de gidiyor ya. Ulan ya. Evet arkadaşlar. Koçumuzun biri, biri yerde şurada. Böyle arkadaşlar. Kar olmazsa nam olur. Arkadaşlar kanala abone olun. on numara videolar çekerim. Size abone oldukça ben çok seviniyorum. Oyun ürktü. Ben çok seviniyorum. O yüzden abone olun. Kardeşinizi sevindirin. Size abone olun. Ben de daha çok on numara videolar, çok kaliteli videolar çekmeye başlayacağım. Kendi hayatım, e, hayatımda günlük neler yapıyorum. Onları kısa kısa çekeceğim, birleştireceğim, montajlayacağım falan filan. on numara içerikler yapacağım. Şöyleyiz, uğraşıyoruz falan filan. Babam uyuyor. Ben de koyunu kaldırdım, getirdim. Babam bugün uyuyamamıştı. İşleri vardı. Onları halletti. Ben de babam geldi, uyudu. Babam uyurken de ya, işleri şuydu arkadaşlar. Şarkışlaya gitmişti. Ufak birkaç hafta işler falan vardı. Bunları halletti. Ondan sonra geldi, uykusuz kaldıydı, uyudu, uyudu. Ben de şimdi koyunları çıkardım falan filan. Yayılıyor baba. Böyle ya. Arkadaşlar ben gideyim şu eşekleri getireyim de yola düşünce. Gidiyorlar, ondan sonra yalkaşınca da kaçıyorlar. Uzaklaşmadan gidip de getireyim arkadaşlar. Etrafı da göstereyim.
Kanala abone olun. Fazla bir şey istemiyoruz. Arkadaşlar Instagram'a girin. Yazın ki Mehmet Gümüş elli sekiz yazın arkadaşlar. Ee, beni takip edin. Öyle ya. Arkadaşlar görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet. Kanala abone olun baba. Görüşürüz.